İstanbul Kağıthane'ye uzanacağız şimdi. Kağıthane'de ev sahibiyle anlaşmazlığa düşen karı koca taşınacak yeni bir daire bulamadılar ve bu yağmurlu soğuk kış akşamında tüm aile sokakta kaldı.
Ben sizi istemiyorum. Ben sizi görmek istemiyorum. Ben yeni yüzler görmek istiyorum.
Kusura bakmayın.
Bak bak eşyalarımız fert fert, gel de bak.
Yani siz neyi biliyorsunuz acaba?
Okulun önünde kamyonetin üzerinde eşyamız pert olmuş durumda.
Onlar sokakta, eşyaları yağmurun altında bir kamyonetin kasasındaydı. Bir gecede yuvasından olan aile ne yapacağını şaşırdı.
Allah'tan başka bir sığınacak kimsemiz yok.
Ercan ailesi yaklaşık yirmi yıldır Kağıthane'deki bu binanın bodrum katında oturuyordu. bin altı yüz lira da kira veriyordu. İddiaya göre yaklaşık bir yıl önce ev sahibi aradı. bin altı yüz lira olan kirayı üç bin beş yüz liraya çıkarmak istedi. Kiracılar bu zammı kabul etti ancak ne olduysa ev sahibi bir süre sonra vazgeçti.
Bir hafta sonra karar değiştirdiler, evimi boşaltın diyerekten baskına geldiler.
Kiraya zam yapın dedim. Yedi mi istiyorsunuz? Sekiz mi istiyorsunuz? On mu istiyorsunuz? Kadın bize dedi ben sizi istemiyorum artık. Yeni yüzler görmek istiyorum. Yeni kiracılar istiyorum.
İddiaya göre o konuşmadan sonra huzurları kaçmıştı.
Sıkı sıkı aradı, taciz etti, hiç durmadan aradılar, küfür etti kocası. Oğlumun kız arkadaşı gelmiş, gelmesin diyor. Kiracıyık ya, hiçbir şey hakkımız yok bizim. Sürekli kapımıza geldi, sabaha kadar zilimize bastı. Çıkın dışarı diye, çıkın diye.
Ercan ailesi bu tacizlerden bıktı. Dün eşyalarını topladı ve bir kamyonete yükledi. Ancak o kamyonette bütün eşyaları sırılsıklam oldu ve kullanılamaz hale geldi. Kendileri de bu kışta yağmurda sokakta kaldı.
Orada beyaz eşyadan işte yatak pazar ne sayarsanız sayın, yani bütün yağmurun altında. Kendi arabamızda kalacağız.
Emlakçıdan haber bekleyen karı koca o haber gelene kadar araçlarında kalacak.
Artık biz yorulduk, gerçekten yorulduk biz bunları yaşamaktan.